Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Büyük İslam alimi merhum ve muazzez üstadımız Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri her ne kadar kesbi ilim olarak kendisinin hafızasında 90 cilt kitap başta olmak üzere, yani medrese usulünce sırayla okunması gereken 90 cilt kitap olmak üzere o kadar çok malumat, bilgi var ki haddi hesabı yok. Ancak bununla beraber onda Allah vergisi bir ilim olduğunu da hem kendisi hem diğer alim çağdaşları söylüyor. Bizim ilmimiz kesbi, ne öğrendiysek o. Said Nursi'nin ilmi vehbidir, Allah vergisidir diye itiraf etmişler onlar da. Ve Bediüzzaman Hazretleri, ben işimi tamamen Allah'a havale ettim. Kendi iradi cüz'imi terk ettim. Allah'ın külli iradesine teslim oldum diyor bazı derslerinde. Yani bu hakikat noktasından baktığımız zaman kalbine ihtar şeklinde gelen Kur'an'dan ulvi manalar olunca yanındaki katiplerine anlık olarak söylüyor. Onlar da kayıt altına alıyorlar. Çok ilginç dersler bu şekilde ortaya çıkmış. Bu akşam Kadir Gecesi'nde ihtar edilen bir mesele-i mühimme başlıklı kalbine ihtar şeklinde, ilham şeklinde gelen bir ders var. Onun için bunları söyledim. Giriş konuşması olarak. Bakalım kalbine ihtar edilen o önemli mesele neymiş? Leyli-i Kadir'de, yani Kadir Gecesi'nde kalbe gelen pek geniş ve uzun bir hakikate pek kısaca bir işaret edeceğiz. Şöyle ki, Nevi beşer, insanlık alemi, bu son harbi umuminin, yani İkinci Dünya Savaşı'nın eşeddi zulüm, çok şiddetli zulüm ve eşeddi istibdadı, aşırı şiddetli baskısı ile ve merhametsiz tahribatı ile ve bir tek düşmanın yüzünden yüzler masumu perişan etmesiyle ve mağlupların dehşetli meyusiyetleri, ümitsizliğe düşmeleriyle ve galiplerin dehşetli telaş ve hakimiyetlerini muhafaza ve büyük tahribatların tamir edememelerinden gelen dehşetli vicdan azaplarıyla ve dünya hayatının bütün bütün fani ve muvakkat olması ve medeniyet fantaziyelerinin aldatıcı ve uyutucu olduğu umuma görünmesiyle ve fıtrat-ı beşeriyedeki yüksek istidadatın, kabiliyetlerin ve mahiyeti insaniyesinin ummi vüsrette dehşetli yaralanmasıyla ve gaflet ve dalaletin sert ve sağır olan tabiatın Kur'an'ın elmas kılıcı altında parçalanmasıyla ve gaflet ve dalaletin en boğucu, aldatıcı, en geniş perdesi olan siyaseti ruh zeminin, yeryüzü siyasetlerinin pek çirkin, pek gaddarane, hakiki sureti görünmesiyle elbette ve elbette hiç şüphe yok ki şimalde, kuzeyde, garpta, batıda, Amerika'da emareleri göründüğüne binaen nev-i beşerin, bütün insanlığın maşuk-ü mecasisi, yani sahte sevgilisi olan hayat-ı dünyeviye, dünya hayatı böyle çirkin ve geçici olmasından fıtratı beşerin, insan fıtratının hakiki sevdiği, aradığı hayat-ı baki, ebedi bir hayat anlayışını bütün kuvvetiyle arayacak. Yani hemen hemen bir sayfaya yakın bu ifadeler tek cümle üzerine kurulmuş Bediüzzaman tarafından hakikat parçalanmasın için böyle yaptığı anlaşılıyor. Şimdi bundan sonra devam edecek bu mektup ama ben bu arada bir bilgi olsun kabilinden bazı şeyleri hemen hatırlatmak istiyorum.
1939 sonbaharında başlayan ve 1945 sonunda nihayete eren 6 sene süren İkinci Dünya Savaşı'nda uçaklar da devreye girdiği için yaklaşık 55 milyon insan öldürülmüş karşılıklı. Biliyorsunuz 1914-1918 yılları arasında 4 sene süren Birinci Dünya Savaşı'nda 30 milyon civarında insanı karşılıklı öldürmüşlerdi. Orada Osmanlı Devleti de Almanlarla beraber bu savaşın içerisine girmiş. Osmanlı Devleti'nin ordularından da 4 milyon insan şehit düşmüş. Toplamda 30 milyon. Ancak İkinci Dünya Savaşı daha şiddetli olmuş. İşin içine modern tanklar, modern uçaklar, helikopterler, değişik böyle silahlar da girince 55 milyon insanın mahvına sebebiyet verilmiş. O zaman hepimizin bildiği gibi İkinci Dünya Savaşı Almanya, İtalya İtilaf Devleti olarak iki devlet var. Sonradan Japonya da onlara iltihak etmiş, üç devlet olmuş. Onların karşısında müttefik kuvvetler var. Müttefik kuvvetler de bu üç devlete karşı savaşıyor. Amerika, İngiltere, Fransa, Rusya ve Çin. Bu beş büyük devlet bu üç devlete saldırmışlar. Hele hele İngiltere'nin bombardıman uçaklarıyla o zaman Almanya'nın başkenti olan Berlin harabeye çevrilmiş. Taş üstüne taş bırakılmamış adeta. Sonra Bonn şehrini başşehir yapmışlardı Almanlar. Daha sonra imar ettikten sonra tekrar Berlin'i başkent yaptılar. Şu anda Berlin Almanya'nın başkentidir. Ama 55 milyon hiç Müslüman içinde yok. Ecnebi dediğimiz bu insanlar birbirini öldürünce dünya hayatının büsbütün fani, gelip geçici olduğu insanlığın gözleri önüne serilmiş oldu. Ve yeryüzü siyasetlerinde bu kadar gaddar, bu kadar zalim, bu kadar çirkin olduğu da anlaşılınca insanlar bu fani hayat yerine baki ve ebedi bir hayat yok mu diye bir arayışın içerisine girmek zorunda kalmışlar.
Ve arayacaklar diyor Bediüzzaman Hazretleri. Bu mektubu demek İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kaleme aldığı anlaşılıyor. Peki baki bir hayat arayışı, hak bir din arayışına gireceklerine göre ne olacak? Şimdi onu söylüyor Bediüzzaman Hazretleri. Ve elbette hiç şüphe yok ki 1360 senede, yani o zaman 1946'lı yıllar, şimdi üzerinden geçti 1440 sene. Her asırda 350 milyon şakirdi talebesi mensubu bulunan ve her hükmüne ve davasına milyonlar ehl-i hakikat tasdik ile imza basan ve her dakikada milyonlar hafızların kalbinde kutsiyet ile bulunup ezberlenip lisanlarıyla beşere, insanlığa ders veren ve hiçbir kitapta emsali bulunmayan bir tarzda beşer için, topyekün insanlık için hayat-ı bakiyeyi, ebedi olarak yaşanılacak ahiret alemini ve saadet-i ebediyeyi, cennet diyarını müjde veren ve bütün beşerin, insanlığın yaralarını tedavi eden Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın şiddetli, kuvvetli ve tekrarlı binler ayatıyla, ayetleriyle, belki sarihan, açıkça veya işareten on binler defa dava edip haber veren böyle bir ahiret hayatı insanları bekliyor diye müjdeleyen, haber veren ve sarsılmaz kat'i delillerle, şüphe getirmez hadsiz hüccetleriyle hayat-ı baki'yi katiyetle müjde ve saadet-i ebediyeyi ders vermesi elbette nev-i beşer, bütün insanlık, bütün bütün aklını kaybetmezse, maddi veya manevi bir kıyamet başlarını kopmazsa, İsveç, Norveç, Finlandiya ve İngiltere'nin Kur'an'ı kabul etmeye çalışan meşhur hatipleri ve Amerika'nın dini hakkı arayan ehemmiyetli cemiyeti gibi ruh-u zeminin, yeryüzünün geniş kıtaları ve büyük hükümetleri Kur'an-ı Mucizül Beyan'ı arayacaklar ve hakikatlerini anladıktan sonra bütün ruhu canlarıyla sarılacaklar. Çünkü bu hakikat noktasında katiyen Kur'an'ın misli yoktur ve olamaz. Ve hiçbir şey bu mucize-i ekberin, bu büyük mucize Kur'an-ı Kerim'in yerini tutamaz. Kalbine Kadir Gecesi'nde bu hakikatler ihtar edilmiş Bediüzzaman Hazretleri'nin, ancak okurken hatırıma gelen bir hakikati paylaşmak istiyorum.
30 yaşındayken 1907'de Aralık ayı sonlarına doğru ilk defa İstanbul'a gelen ve Fatih Camii'nin hemen altındaki o zaman popüler bir büyük otel gibi olan Şekerci Han'da bir oda kiralayıp burada her türlü suale cevap verilir. Her müşkül halledilir. Fakat bizden sual olmaz diye kaldığı odanın kapısına bir levha astıran ve İstanbul alimleri tarafından her türlü suallere muhatap olup doğru cevaplar veren Bediüzzaman Hazretleri denilen bu genç adamı ilmen mağlup edemeyen, alt edemeyen İstanbul uleması, Mısır'daki Kahire'deki Camiül Ezher Üniversitesi'nin şeyhi olan Şeyh Bahit Hazretleri'nin İstanbul'a gelmesini vesile kılarak ondan rica etmişler ki bu genç adamı sen ilmen mağlup et. Ayasofya Camii'nden bir namaz çıkışında çayhaneye oturulduğunda Şeyh Bahit Efendi Hazretleri Arapça bu genç adam Bediüzzaman'a şu soruyu sormuş. Ma tegulu fi hakkı Avrupaiyeti vel Osmaniye. Kısacık bir soru bu. Yani Avrupalılar ve Osmanlılar hakkındaki fikrin nedir, kanaatin nedir? Ne olacak bunlara diye Bediüzzaman'ın ileri görüşlülüğünü ve dünya siyaseti hakkındaki bilgisini ölçmek istemiş. Çünkü onun tartışılmaz bir bahru umman gibi olan ilmini denemek yerine acaba gelecek hakkındaki görüşleri nedir diye bunu sormuş. Bu kısacık Arapça soruya Bediüzzaman diyor ki, o da Arapça cevap vermiş o Ezher şeyhine. İnnel Avrupa hamiletün bil İslamiyeti fesetelidu yevmen ma. Ve innel Osmaniyete hamiletün bil Avrupaiyeti fesetelidu yevmen ma demiş. <laughs> Yani Avrupa, Batı bir İslam devletine hamiledir, bir gün onu doğuracak. Osmanlı bir Avrupa devletine hamile, o da onu doğuracak demiş. Şeyh Bahit Efendi, ben de aynı görüşteyim. Bu gençle münazır edilmez, tartışma yapmaz demiş. Çayını içmiş, çekmiş gitmiş. Hakikaten Bediüzzaman Hazretleri'nin bu ileri görüşlülüğünü Osmanlı Devleti'nin dağılmasından sonra ortaya çıkan Türkiye Cumhuriyeti Devleti denilen şu andaki devletimiz Batılılardan daha batı, daha da batılı, ahlakta, inançta, kılık kıyafette Avrupalıları geçtiği gibi maalesef. Şimdi yani Avrupa'yı doğurdu Osmanlı. Şimdi doğurma sırası Batı'da, Avrupa'da ve Amerika'da. İnşallah Avrupa ve Amerika'da bir İslam devleti doğmak üzere. Bu doğumdan kasıt da şu. Yani Avrupalılar Müslüman devleti olacak anlamında değil. Gene Hristiyan olarak kalabilirler. Ancak Müslümanlaşma oranında çok ciddi yükselme olacak anlamındadır. Amerika'da şimdi yaklaşık 15 ya da 20 milyona yakın Müslüman yaşıyor ya da belki daha fazla. Ben mesela 1993'te ilk defa gittiğimde sadece Almanya'da sadece bizim Türklerle beraber 5 milyon 6 milyon civarında Müslüman yaşıyordu. 93'te hesap edin. Efendim 4000 camisi mescidi vardı Almanya'da Müslümanların. İngiltere'de 1000'den fazla Müslümanların camileri vardı. Pakistanlıların, Afganların, Türklerin, değişik Müslüman milletlerin camileri. Dolayısıyla Avrupa'nın birçok devleti Hristiyanlıktan sonra İslamiyet'i resmi bir din olarak devletleri kabul etti. İkinci bir kutsal din olarak. Yani bu şekilde Müslümanlaşıyor Avrupalılar, anlatabildim mi? Yani Batı'da bir İslam devleti doğacak derken Almanya'da, Avusturya'da, Fransa'da, İngiltere'de, değişik Avrupa devletlerinde, ülkelerinde hem Müslümanların orada yerleşmiş olmaları, çoğalmaları, hem de oranın yerli Almanı, Fransızı, İngiliz'i, şusu busu Müslüman olması ile Batı'da bir İslam devleti doğuyor zaten ya. Bir filozof diyor ki bu gidişle eğer devam edilirse 2050 yılına gelindiğinde Avrupalılar çocuk yapmıyor, yaşlanıp ölüyor. Ama Müslümanlar bol miktarda çocuk yapıyor. <laughs> Avrupa kıtasının yarısı Müslüman olacak diye feryat ediyor. Avrupalılar çocuk yapın demek istiyor yani. Ya Allah Allah. Onlar kedi köpek beslemekten çocuk yapmaya fırsatları yok zaten. Evlilik de yok. Efendim kadınları da erkekleri de bağımsız yaşıyorlar.
Dolayısıyla Avrupa'da, Amerika'da İslamiyet'ten hamiledir inşallah. Bediüzzaman'ın müjdelediği noktaya doğru süratle gidiyoruz. Şimdi Kur'an'ı arayacaklar dedi ya, hele şu şeye de temas edelim. 2001 yılında Amerika'da ikiz kulelere yapılan uçaklı taarruz var ya, yani 3000 küsür insanın ölümüne sebebiyet veren bir olaydır o. Her ne kadar zahiren şer gibi gözükse de Afganistan'a Amerika saldırdı, Irak'a saldırdı filan bir takım nahoş şeyler olduysa da yani Müslümanlıkla alakalı o kadar çok Batılılarda ilgi meydana gelmiş ki dünyada en çok satılan kitap Kur'an-ı Kerim. İngilizcesi, Almancası, Fransızcası, İspanyolcası değişik dillere tercüme edilmiş Kur'an-ı Kerim en çok aranan ve satılan kitap. Ve ondan çok Müslümanlığı kabul edenler olmuş. Şimdi de zalim İsraillilerin 30 bine yakın insanı Gazze'de öldürdüler ya, hem Batı Şeria'da hem Gazze'de 70 bine yakın insanı da yaradılar ya, zahiren şer gibi gözüken bu olayın altından Allah hayırlar çıkartıyor. Öldürülenler zaten şehit, cennete gidiyorlar doğru. Geride kalanlara üzüntü kalıyor sadece. Ölenler için problem yok. Onlar doğru cennete şehit inşallah. Fakat dünya ayağa kalktı. İsrail zulmü karşısında efendim o kadar büyük yürüyüşler, mitingler düzenlendi ki lanetlendi İsrail. Anlatabildim mi? Amerikan devleti bile İsrail'e verdiği destekten dolayı halkından büyük tepki gördü. Bu olayda bile en çok satılan Kur'an-ı Kerim'miş. En çok İslamiyet hakkında millet araştırma yapıyor. Sonunda hak din olduğunun farkına varınca Müslümanlığı kabul edenlerin haddi hesabı yok. Amerika'da, Avrupa'da da. Bu kadarla iktifa edelim. Dersin sonunda Bediüzzaman ikinci madde olarak şunu söylemiş. Onunla dersi bağlayalım. Madem Risale-i Nur bu mucize-i kübranın, yani en büyük mucize olan Kur'an-ı Kerim'in elinde bir elmas kılıç hükmünde hizmetini göstermiş ve muannit en inatçı düşmanlarını teslime mecbur etmiş. Hem kalbi, hem ruhu, hem hissiyatı, duyguları tam tenvir edecek, aydınlatacak ve ilaçlarını verecek bir tarzda Hazine-i Kur'aniye'nin, Kur'an hazinesinin dellallığını yapan ve ondan başka mehazı kaynağı ve merci dayanağı olmayan Ve bir mucize-i manevisi, Kur'an-ı Kerim'in manevi bir mucizesi bulunan Risale-i Nur, o vazifeyi tam yapıyor ve aleyhindeki dehşetli propagandalara ve gayet muanniz zındıklara, dinsizlere tam galebe çalmış ve dalaletin, dinsizliğin en sert, kuvvetli kalesi olan tabiatı, tabiat risalesiyle parça parça etmiş. Yani dinsizliğin temel taşlarını manevi atom bombası gibi Risale'deki ispatlar paramparça etmiş. Ve gafletin en kalın ve boğucu ve geniş daire afakında ve fennin en geniş perdelerinde Asa-yı Musa'daki meyvenin 6. meselesi ve 1. 2. 3. 8. cihetleriyle gayet parlak bir tarzda gafleti dağıtıp nur-u tevhidi, yani Cenab-ı Hakk'ın varlık ve birliğini göstermiş, ispat etmiş. Tabi bu dersin devamı da buraya almamış Bediüzzaman Hazretleri. Şimdi diyor resmen dini tedrisata izin verilmesine binen ve hükümetin müsaadesine binen nur talebeleri her yerde birer küçücük dershane-i nuru açmaları lazım, elzemdir diyor. Zaten ona binen Türkiye'nin ta birçok köylerine varıncaya kadar, bütün illerinde, ilçelerinde olduğu gibi köylere varıncaya kadar Risale-i talebeleri, bütün gruplarımız harıl harıl çalışarak nice dershaneler açtılar, Dershane-i Nuriye. Hem evlerini Dershane-i Nuriye yaptılar ev dersleriyle, hem dershaneler nur medreseleri açmak suretiyle Bediüzzaman'ın bu talebini yerine getirdiler ve getirmeye devam ediyorlar hala. Elhamdülillah. Bediüzzaman'ın hayatının en önemli hedeflerinden birisi olan din ilimleriyle fen ilimlerinin birlikte okutulacağı Medresetü Zehra denilen İslam Üniversitesi projesini her ne kadar maddi bir bina olarak hocasıyla talebesiyle şekillenmiş olmasa da Anadolu'nun tamamı, hatta dünyanın bütün kıtalarında nur talebeleri Risale-i medreselerini bir Medrese-i Zehra hüviyetine büründürdüler. Öğrenciler okulundan fen ilmini, kaldığı dershaneden din ilmini almak suretiyle bütün ülke bir medrese hükmüne geçti. Elhamdülillah. Diyelim burada bu akşam dersimizi böylece tamamlamış olalım. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.